Yaklaşık 3 hafta önce bit pazarından bir ayna aldım. Eski ve ağırdı. Oyma ahşap bir çerçevesi vardı. Defalarca onarılmıştı. Hafif nemli ve küf kokuyordu. Satıcı aynanın bir miras satışından geldiğini söyledi. Ben de boş apartmanımı biraz daha dolu hissetmek için onu aldım. İlk gece onu yerine koyduğumda garip bir şey fark ettim. Karanlıkta önünden geçerken yansımam tam tutmuyordu. Yüzüm bozuk ve çarpık görünüyordu. Ağzım zorla gerilmiş gibi sırıtıyordu. Sonra çocukken banyodaki aynayla oynarken gördüğüm yansıma hilelerini hatırladım. Kötü ışıkta camın görüntüyü bozması normaldi. Birkaç gün boyunca normal bir aynaymış gibi davrandı. Hiçbir tuhaflık yoktu. Sadece yatak odamdaki dolabın yanındaki boşluğu dolduruyordu. Burası Omega Hikaye. Bir hafta sonra bir hareket yakaladım. Koridordayken aynada odanın içinde dikildiğimi gördüm. Işık böyle kıvrılmazdı. Başka bir sefer önünden geçerken yansımam bir anlık gecikmeyle beni takip etti. O andan sonra o aynaya direkt bakmamaya başladım. Kendimi uzun süre gördüklerimi hayal diye ikna ettim. Ayna daha fazla gariplik yapmadı. Ama bir gün, bir gündüz vakti kendimi aynaya uzun süre bakarken buldum. Beni içine çeken bir şey vardı. Korkuyla irkildim. Çünkü gözlerimin akı çok beyaz, doğallıktan uzak görünüyordu. Ertesi sabah bunu kafamdan atıp işe dönmeye çalıştım. Zaten geç kalmıştım. Ofise vardığımda daha oturmadan bir iş arkadaşımın bana tuhaf bir bakışla yaklaştı. "Bu sabah bizim kattaki tuvaletteydin" dedi inanamaz gibi. "Sadece öyle dikiliyordum ve bakıyordun. Bana cevap vermedin. Neden?" Donup kaldım. Ben o sırada evdeydim ve 20 dakika önce evden çıkmıştım. O gün öyle geçti. Tuvalete gidip aynaya baktım. Farklı bir şey yoktu. Sadece hareketlerim hep bir adım geriden geliyordu. O gece telefonum çaldı. Saat 3.47'de bir anda titreyerek uyandım. Elime aldığımda 11 cevapsız çağrı gördüm. Hepsi kilometrelerce ötede yaşayan arkadaşım Maria'dan gelmişti.
Son 20 dakikada 9 kez, gece daha erken saatlerde de 2 kez aramıştı. Ekranda adı panik içinde parlıyordu. Son bıraktığı sesli mesajı açtım. Aramalarıma cevap vermemişti. Telefonu açılır açılmaz boğuk, yarım kalmış, çığlıkla karışık bir ses duydum. "Dur lütfen, zil çalmayı kes. Ne yapıyorsun?" Sözlerinin altında tiz, metalik çan sesleri duyuluyordu. Düzenli, kasıtlı, insan eli için fazla mekanik bir ritimde. Sonraki mesaj. Telefonu aç. Bu komik değil. Seni görüntülü kapı zili kamerasından görüyorum. Gülmeyi de kes. Nefes nefese ve panik içindeydi. Çan sesleri artık çok hızlı ve doğal olmayan bir hızdaydı. Mesajın sonunda dev bir kapının kırılarak açıldığını duyar gibi oldum. Ona mesaj attım, aradım. Fakat cevap vermedi. Odamın kapısında bir gölge var. Işığın bittiği yerde. İnsan şeklinde. Nefes almıyor. Sonra garip bir şekilde yan duvara yaslanarak ters bir yürüyüşle uzaklaşıyor. Gece boyu uyuyamıyorum. Arkamdaki aynadan gelen, her birkaç dakikada bir tekrar eden yumuşak vuruş sesleri de yardımcı olmadı uyumama. Arkama bakmaya cesaret edemiyorum. Ertesi sabah telefonum onlarca mesajla doluydu. Maria hala cevap vermemişti. Ama diğer arkadaşlarım ve akrabalarım, şehirler, eyaletler uzaklıkta olanlar bile aynı şeyi söylüyorlardı. Dün gece bizim evimizde ne işin vardı? Boston'daki kuzenim çocuklarımı korkuttun diyordu. 40 mil ötedeki eski bir ev arkadaşım, iyi misin? Habersiz gelmen sorun değil. Ama kapıyı kırıp açman komik değildi diyordu. Herkes aynı şeyi yazıyordu. Onları reddettim. İnkar ettim. Aynı anda farklı yerlerde olmam imkansızdı. Bir arkadaşım kapı kamerasından bir kayıt gönderdi. Dar camın arkasında yüzüm vardı. Gözlerimin akı ürkütücü bir şekilde beyaz. Yüzümde geniş, sabitli sırıtış. Kameraya bakıyordum. Sonra bir anda görüntüden kayboldum. Cumartesi ve pazar günümü panikle herkese açıklama yaparak geçirdim. Grup sohbetleri açtım. Gelen mesajları gösterdim. Aynı anda bu kadar yere gitmenin imkansız olduğunu kanıtlamaya çalıştım. Bazıları bana inanır gibi oldu. Ama soru hep aynı kaldı. Nasıl, kim ve ne?
Pazar gecesi çaresizce tek bir çözüm buldum. Dolabımdaki kalın, ağır battaniyeyi alıp aynanın üstünü örttüm. Kenarlarını sıkıştırdım. Tamamen kapalıydı. Sonraki 3 gün boyunca hiçbir şey olmadı. Ne bir telefon ne de bir mesaj. Ne de benim kapımda bekleyen bir kopya. Belki de işe yaramıştı, belki de bitmişti diye düşündüm. Dün gece ilk kez deliksiz uyuyacaktım. Ama odanın köşesinde bir sesle uyandım. Yumuşak bir tık ve ardından ağır kumaşın yere sürtünme sesi. Kalktığımda battaniye düşmüştü. Aynada yansımam bozuk görünüyordu. Gözlerim tik tik oynuyordu. Dudaklarımda o iğrenç sırıtış vardı. Oysa ben hiçbir yüz ifadesi yapmıyordum. Kapı zili çaldı. Telefonumdan hareket bildirimi geldi. Kamerayı açtım. Kapının önünde yine ben vardım. Aynı sırıtış, sabit gözlerle hareketsiz duruyordu. Sonra çan hızlandı. Çılgınca çalmaya başladı. Metalik ses duvarları titretiyordu. Koridora bakmaya gittiğimde en uçta o gölge silüeti gördüm. İnsan biçiminde, karanlık. Benim çıkış yolumu kapatıyordu. Ona dikkatimi verdiğim anda zil sustu. Sessizlik çok daha korkunçtu. Arkamdan yeniden o yumuşak, ritmik vuruşlar geldi. Aynadan. Arkama döndüm. Yansımam bana bakıyordu. Gözleri yuvalarından fırlayacak gibi. Sırıtarak camdan dışarı atlamaya hazırmış gibi. Bu benim yansımam değildi. Sadece öyleymiş gibi yapan bir şeydi. Komodinin üzerindeki ağır demir lambayı kaptım. Soğuk ve sertti. O an o koridordaki gölge anormal ve hızla üzerime doğru fırladı. Düşünmeye vaktim yoktu. Lambayı tüm gücümle aynaya fırlattım. Çıkan ses kulakları parçaladı. Ayna sadece kırılmadı. Patladı. Şiddetli bir güç ve cam yağmuru odayı doldurdu. Geriye doğru savruldum. Kollarıma, yüzüme, göğsüme binlerce keskin cam saplandı. Odanın havası ozon kokuyordu. Her yer cam parçalarıyla kaplıydı. Ve duvar boştu. Koridordaki gölge yok olmuştu.
Kolumda uzun bir cam parçası saplıydı. Kendimi toplayıp hastaneye gittim. Dikişler atıldı, sargılar yapıldı. Eve döndüğümde resmen bitkin haldeydim. Yatak odam darmadağındı. Güvensiz geliyordu. O yüzden salondaki kanepeye gittim. İlaçların da etkisiyle derin bir uykuya daldım. Nihayet kendimi güvende hissettim. Ama bir süre sonra gözlerimi açtım. O tanıdık hissi yeniden duydum. İzleniyordum. Koridora baktım. Oda kapısının önünde insan biçimli gölge yine oradaydı. Göz açıp kapayıncaya dek kayboldu. Sanırım aynayı patlatmak için onun içeriye girmesini beklemeliydim. Hikaye bu kadar arkadaşlar. Eğer hikayeyi beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.